Selamun aleyküm arkadaşlar. 27 Ağustos 2021 tarihi itibariyle arkadaşlar gelin Türk futbolunun içinde bulunduğu durumu genel olarak bir değerlendirelim. Büyük fotoğrafa bakalım. Sonra büyük fotoğraftan Galatasaray'a geçeceğiz arkadaşlar. Galatasaray'la ilgili güzel, keyifli bir sohbetimiz olacak. Avrupa macerasına Türk takımları 5 ekiple çıktı arkadaşlar. Daha doğrusu Türkiye 5 takımla Avrupa macerasına başladı. 2 kayıp verdik şu ana kadar. Şu ana kadar 2 kayıp verildi. Trabzonspor ile Sivasspor artık bundan sonra yarış dışı kaldılar. Sadece mücadelelerini ligde sürdürecekler. Bilindiği gibi Şampiyonlar Ligi'ndeki Türkiye'yi temsil edecek olan takım Beşiktaş. Onun grup kuralları çekildi. İşte Avrupa Ligi'nde de iki takımla temsil ediliyoruz. Galatasaray ve Fenerbahçe grup kuralları çekildi. Rakipler belli oldu arkadaşlar. Şimdi rakipleri önce bir değerlendireceğiz ve ondan sonra da Galatasaray'ın dediğim gibi özel durumunu ele alacağız. Ama şöyle bir gerçek var. Bugün Türk futbolunun içinde bulunduğu durum hiç de iç açıcı değil arkadaşlar. Türk futbolu çok kötü yönetiliyor. Türk futbolunu beceriksiz insanlar yönetiyor. İyi niyetli olmayan insanlar yönetiyor. Art niyetli insanlar yönetiyor. Türk futbolunun bunlardan bir an evvel kurtulması lazım. Eğer Türk futbolu arkadaşlar, açık söylüyorum, bu kadrolar tarafından yönetilmeye, ki aslında yönetilmeye demeyelim, yönetilmemeye devam ederse bu işin sonu hakikaten çok hüsranla biter. Bunlar iyi niyetli değiller. Bunlar tarafsız hiç değiller. Bunlar tamamen kafayı sıyırmışlar abi. Al külah ver takke misali abi. Devletin bankaları peşkeş çekiliyor, krediler iç ediliyor, o gidiyor, bu geliyor. Abi Türkiye Futbol Federasyonu bir menfaat organizasyonunun gerçekleştirildiği yer olmuş. Zaten Galatasaraylı yöneticiler de söyledi. Burası Galatasaray'a karşı oluşturulan bir lobi, hatta hatta Galatasaray'a karşı oluşturulan bir suç örgütü gibi diye zaten söylediler. Ne yaptılar? Burak Elmas'a ceza verdiler, değil mi? Ceza verdiler. Daha doğrusu Fatih Burak Elmas'ı ceza kuruluna sevk ettiler. Sonra da Burak Elmas'tan savunma istediler. Gel dediler, savunma yap. Burak Elmas da bunlara yallah çekti. Ne savunması yapacağım dedi. Çok net bir şekilde bunları geri çevirdi arkadaşlar. Ceza kuruluna sevk edilen Burak Elmas'tan savunma istendi. Burak Elmas da şu gördüğünüz metni bunlara gönderdi. Dedi ki ben sizi iplemiyorum. Galatasaray Kulübü olarak sizi iplemiyoruz, diklemiyoruz dediler. Çünkü sizin tarafsız olduğunuza inanmıyoruz dediler arkadaşlar. İşte metin bu, yazılan metin bu. Bunu biliyorsunuz 3 aşağı 5 yukarı.
Bunun cevabı gayet basit. Şimdi bunu da kendilerine hakaret görürler. Buradan da Burak Elmas'a ceza ceza. Tahmin ediyorum ki bundan sonra Burak Elmas'a her gün her saat başı ceza vereceklerdir. Çünkü adamlar kendilerini Galatasaray'dan intikam adına alma adına kurgulamış vaziyetteler. Başlarındaki kişiden tut işte bu hukuk kurullarının değişmesine, bundan sonra seçimle gelmesine Galatasaray ön ayak etti ya, statü değişikliği oldu ya. İşte bu tahkim kurulu, disiplin kurulu, UÇK vesaire arkadaşlar bu sene son kozlarını oynuyorlar. Yağma Hasan'ın böreğinin son masasından ne kaparsak diyorlar ve bunun elebaşısı olarak da Galatasaray'ı görüyorlar. Galatasaray'a vurabildikleri kadar vuracaklar. Sadece şu Oğulcan meselesini arkadaşlar. Ya tribünde oturtulan Oğulcan meselesini bir hatırlayın ya. Yazıktır, günahtır ya. Galatasaray arkadaşlar 6 maç oynadı. 6 maçta Oğulcan'ı kullanamadı ya. Böyle bir rezaleti düşünebiliyor musunuz? Ama diyecek hiçbir şey yok. Adamlar biz yaptık oldu oluyor abi. Biz yaptık oldu. Biz böyle istiyoruz diyorlar ve onların istediği onların borusu ötüyor. Neyse, Oğulcan'ın size tribünde otururken bir fotoğrafını gösterecektim. Şu fotoğraf arkadaşlar ya, şu fotoğraf ya. Vallahi billahi içim sızlıyor ya. Gencecik bir çocuğu inadına tribünde oturttular. Ya niye oturtuyorsunuz? Galatasaray'a, Rizespor'a ödenmek için haraç kestiler. Sen bu haracı Galatasaray olarak Rize'ye ödeyeceksin. Ödersen ödersin, ödemezsen biz bu futbolcuyu oynatmayız diyorlar. Ve bu Türkiye'yi Avrupa'da Türk futbolu için temsil eden Galatasaray'a 6 maçta da bu çocuğa forma izni vermedi, giyme izni vermediler. Dedim ki bu puştuğu yapıyorsunuz, bari içeride yapın da yerli maçlarda oynamasın. Dışarıdaki maçlarda oynasın dedim. Galatasaray biliyorsunuz abi statü gereği yeni transferlerini kullanamadı. Morutan'ı kullanamadı, Çikildao'yu kullanamadı, Nelson'u kullanamadı. Ya bırakın işte adamın ihtiyacı var, kullansın. Hayır efendim, kullandırtmadılar. Ya bunların ne kadar gaddar, nasıl bir Galatasaray düşmanı olduğunu bir görün. Yani bunlara şu Oğulcan meselesinden dolayı inanılmaz derecede öfkeliyim, kin duyuyorum. İnanılmaz, hakikaten kinim ve öfkem en üst düzeyde. Ya bunlar kimin kayığına biliyorlar? Bunlar kime hizmet ediyorlar? Ve daha başka dehşet verici şeyler var arkadaşlar ya. Harbiden dehşet verici şeyler var. Bunlar tamamen kin ve nefretle, nefret ateşiyle tutuşan insanlar haline gelmişler. Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim ve bunu gördüğünüz zaman sizler de dehşet içinde kalacaksınız arkadaşlar. Daha doğrusu fotoğraftan ziyade bir metin göstereceğim. Bilgi sahibisiniz. Bakın arkadaşlar.
Avrupa Kupası'nda UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalan Fenerbahçe'yi kutluyor. Kim kutluyor abi? Rizespor kutluyor. Peki sadece Fenerbahçe mi kaldı? Galatasaray'da kaldı. Galatasaray'ı niye kutlamıyorsunuz? Bu nasıl bir kin? Bu nasıl bir nefret? Bu nasıl bir öfke? Eminim Rizespor korkudan yapamadı. Fenerbahçe'yi kutladı. Ama Rizespor Galatasaray'a da aynı dilek ve temennilerle yaklaşsa eminim ki bunlara paraları çuvalla yağdıran, bunlara sponsor olan Limak Nihat'ından tut da işte yardımcı bilmem kimden oralara buralara, devletin zaten bütün büyük firmaları, büyük şirketleri hep bunlara akıyor. Bunlara akıyor abi. Verin, verin abi yesinler, verin yesinler. Düşmanlık deseniz ya bari tamam yesinler, verin verin de bari düşmanlık yapmayın ya. Galatasaray'ı haraca kesmek de neyin nesi oluyor? Ben bunu şahsen içime sindiremiyorum. Bu iş burada bitmemeli abi. Bu iş burada bitmemeli. O Nihat, o Nihat'ın yardımcısı ve onların uzantılarının hepsinin abi görevden el çektirilmeleri, defolup gitmeleri değil abi. Bunların hesap vermeleri lazım. Bunların görevi kötüye kullanmaktan dolayı hesap vermeleri lazım. Birilerinin bunlardan hesap sorması lazım ve kusura bakmayın bunları hep ben yağlı kazık yağlı kazık diyordum ama hayır abi, bunları kör kazığa oturtmak lazım. Bu kadar açık söylüyorum. Bunları kör kazığa oturtmak lazım. İşte Türk futbolunun içinde bulunduğu son durumdan bir tanesi bu arkadaşlar. Federasyon yok. Bir kulübe karşı düşmanlık yapıyorlar. Bazı kulüpleri kışkırtmışlar, onu yapmışlar, bunu yapmışlar. Ama bir şey var burada. Ya Fenerbahçe ile Galatasaray kulübü. Gelin bir araya, verin el ele, dümdüz edin. Ne federasyon kalır, ne bir şey kalır. Ama bunlar da kardeşim yapmıyorlar. Gelin ya, boş verin diğerler. Fener'le Galatasaray başkanları el ele verse ne Nihat kalır, ne o kalır, ne bu kalır. Ama herkes abi dalga dümen içerisinde, herkes kendi menfaatini, çıkarını herhalde kolluyor, düşünüyor. Buna da diyecek bir şeyim yok. Şimdi gelelim şu grup meselesine. Grup kuralları belli oldu ya, Trabzonspor'la Sivasspor dışarıda kaldı. İşte Şampiyonlar Ligi temsilcisi var. Fenerbahçe ile UEFA Galatasaray'da UEFA Avrupa Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecekler. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecek takımın grubunda Sporting var, Dortmund var, Ajax var, işte bir de BJK var yani. Bunlar bu gruptaki bayağı bir şanslı kura harbiden yani. Bu aslında normalde bakıldığı zaman Galatasaray'la bu kurayı kıyaslarsanız eğer arkadaşlar, Galatasaray bunun yanında Galatasaray'ın kurası Şampiyonlar Ligi kurası gibi kalıyor. İsterseniz şöyle bir gösterelim. Bakın arkadaşlar şimdi. Kuraya bakın. Şampiyonlar Ligi kurasına bakın. Bir de Avrupa Ligi kurallarına bakın. Şöyle yaklaştıralım biraz. Evet arkadaşlar şey olsun, görüntü net olsun. Anladınız değil mi? Şimdi kuralları görüyorsunuz yani.
Fenerbahçe'nin grubunda Olympiakos var, Eintracht Frankfurt var Almanya'dan, Fenerbahçe ve Antwerp. Antwerp takımı da Belçika takımı. Abi bir de Galatasaray'a bakın ya. Avrupa Ligi'nden İtalya'nın Lazio takımı, İtalya'nın en köklü kulüplerinden biri. Rusya'dan Lokomotiv Moskova, Fransa'dan Marsilya. Bu sene Fransa Ligi'nde şampiyonluğu oynuyorlar. Ve de arkadaşlar Galatasaray. Galatasaray düşünebiliyor musunuz? Böyle bir kura. Ya diyorum ki dışarıdan bir ses geliyor. Meğerse cam açık arkadaşlar. Bütün ses içeri geliyormuş. İnşallah yayınımızı fazla etkilememiştir. Evet, şimdi gördünüz. Beşiktaş'ın kurası, Şampiyonlar Ligi kurası, Portekiz takımı işte Sporting, Dortmund Almanya'dan, Hollanda'dan Ajax ve de Fenerbahçe'nin kurası da tekrar edelim Olympiakos, Almanya şeyden Yunanistan'dan Olympiakos, Almanya'dan Eintracht Frankfurt, Belçika'dan Antwerp takımı, Fenerbahçe, Galatasaray, Lazio, Marsilya, Lokomotiv Moskova ve Galatasaray. Şimdi durum bu. Ama şöyle bir tablo var arkadaşlar. Galatasaray 6 maç oynadı değil mi? PSV Eindhoven eleme maçlarına bakın Galatasaray'ın. 6 maç. Yani Şampiyonlar Ligi grubu ya da şu anki grubu kadar bir maç oynadı Galatasaray. 6 maç oynadı. 6 maç PSV ile 2 maç oynadı. İskoç takımı Johnstone ile 2 maç oynadı ve nihayet Danimarka takımı Randers ile 2 maçta onunla oynadı. Tam 6 maç yaptı Galatasaray. 6 maç. Abi bu 6 maç çok dezavantajlı geçti. Bunlar çok kritik maçlardı arkadaşlar. İnanın bana ben zaman zaman sohbetlerde maçlar oynandığı zaman sohbetlerimiz oldu. Dedim ki bu çok dezavantajlı, çok zor koşullarda oynanıyor bu maçlar. Çünkü şöyle ya Galatasaray daha sezon yeni bitmiş, açmış, girmiş, kimin ne olduğu belli değil. Gidecek adam diyorsun ki şu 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 gidecek diyorsun. 2 gün sonra adamı sahaya sürüyorsun. Veya bir takım gelenler var. Ben şunu aldım, bunu aldım diyorsun. Aldığın oyuncular beğenmişsin, almışsın, kadrona uygun görmüşsün ama adam bir önceki turda oynamış, oynatamıyorsun. Statü gereği. Biraz önce anlatmaya çalıştım. Elinde oyuncu var, federasyonun vermiyor, Avrupa'da oynatamıyorsun. Yani Galatasaray için inanın bana bu 6 maç, 6 tane ön eleme maçı arkadaşlar çok zorlu geçti. Çok kritikti. Hani bıçak sırtı maçlardı. İşte birinde Galatasaray'ın gücü PSV Eindhoven'a yetmedi mesela. Yetmedi. PSV Eindhoven takımı aman aman bir takım mı? Hayır. Ama tamam kadrosu oluşturulmuş Galatasaray PSV Eindhoven'la maç oynasın başa baş geçer arkadaşlar. Ha ona rağmen Galatasaray bireysel hatalardan dolayı PSV'ye elendi. İşte sonraki maçları zaten biliyorsunuz. Onlar da başarılı oldu. İskoç ve Danimarka takımlarını geçerek Galatasaray gruplara kaldı. Şimdi bu gruplar meselesine baktığımız vakit en son sohbette de söyledim.
Galatasaray'ın 2-1 kazandığı maçtan sonra dedim ki bundan sonra Galatasaray bu kadar sıkıntılı maçlar oynamayacak. Evet, zor maçlar oynayacak, çekişmeli maçlar oynayacak ama Galatasaray'ın kadrosu tamamen oluşturulmuş. Dışarıda bir gücü olmayacak. Galatasaray bu maçları, eleme maçlarını oynarken arkadaşlar %50 kapasiteyle oynadı. Bu gerçeği unutmayın. Galatasaray'ın %50 gücü dışarıdaydı. Morutan, işte Cicaldau, Nelson isimler önemli değil. Ama oynamayan isimler oldukları için söylüyorum. Bunlar ve bunlara ilave işte eğer Gedson gelecekse, Halil gelecekse ya da diğerleri gelecekse Galatasaray demek ki elindeki oyuncuları oynatamayarak zaten %50 az kapasiteyle oynadı. Hal böyle olunca diğer sıkıntıları hani az önce de yine belirttiğim üzere ya adama diyorsun işte Cagney'i göndereceğim, Falcao'yu göndereceğim, yok Babel gidecek diyorsunuz. Adamı sahaya sürüyorsunuz, kurtar beni. Böyle de bir sıkıntı vardı ama kadro oluşturulduktan sonra, transferler bittikten sonra ben Galatasaray'ın çok daha güzel, çok daha keyifli maçlar oynayacağını ve de Avrupa'da artık titreyip kendine geleceğini ve yepyeni bir Avrupa macerasının başlayacağını düşünüyoruz. İşte görüyorsunuz arkadaşlar, bu dönemler inşallah bu dönemleri dolu dolu yaşıyor olacağız ve biz bu başlıkları atacağız. Artık Galatasaray Türkiye'dir diyeceğiz. Galatasaray'ın büyük başarılarıyla Galatasaray'ın aslanın Avrupa'da yeni kükreyişini, yeni haykırışını, yeni destanlar yazıyor oluşunu hep birlikte inşallah izleyeceğiz. Şimdi Lazio diyoruz, Marsilya diyoruz, Lokomotiv Moskova. Evet, bunlar güçlü takımlar. Bunlar Şampiyonlar Ligi kıvamında takımlar. Sporting'ti, Dortmund'tu, Ajax'tı, BJK'nın eğer Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerini dikkate alırsanız Galatasaray'ın UEFA Kupası'ndaki gruplardaki rakipleri çok daha güçlü. Yine Fenerbahçe'nin rakipleri ki Fenerbahçe'nin Olympiakos'u, Frankfurt'u, Antwerp'i rahat geçmesi lazım. Geçebilir mi, geçemez mi? Onları ben bilemem. Şimdi onları bir tarafa bırakıyoruz ama Galatasaray'ın böyle bir grupta sıkıntısı var. Şimdi şunu <laughs> demek istiyorum, biraz esprili yaklaşacağım ama ya kardeşim Galatasaray'da son zamanlarda bir şanssızlık var yani. Ne kadar güçlü takım varsa, ne kadar böyle başımıza iş açacak allengirle hadiseler varsa Galatasaray'ı buluyor. İşte oyuncu Galatasaray'a haraç kesiyorlar, oyuncusuna lisans vermiyorlar. Böyle PSV gibi bir takım çıkıyor. Hadi eleyelim diyorsun. Hatalar yapılıyor. Olmayacak hatalar yapılıyor. Bir futbolcusu sahada en iyi futbolcusu öbürüyle kavga ediyor. O ona giriyor, bu buna giriyor. Bunlar yetmiyor abi. Bunlar yetmiyor. Çıkıyorsun işte en son şu Randers maçına bir bakalım arkadaşlar. Hepsini boş verin. Hepsini koyun sepete. Gelelim şu maça. Son maça. Ya Galatasaray aslanlar gibi başladı. Bilmem ne olacak. Ulan diyorsun 3 mü olur 5 mi olur diyorsun. Ahmakça aptalca bir tane gol geliyor. Top kafa yere vuruyor. Oraya vuruyor. Buraya vuruyor. Dan diye girdi abi. Hadi bakalım al sana bir sıkıntı. Buna rağmen abi giriyorsun, top direkten dönüyor, 2 metreden girmiyor, oradan dönüyor, buradan dönüyor, o kaçırıyor, bu kaçırıyor, o yanlış vuruyor. Ya bir maçta 3 tane top direkten döner mi kardeşim? Hani diyeceksiniz ki 5 de döner. O ayrı dava da kardeşim.
Böyle de arka arkaya boş kalelere atamıyorsun. Toplar direkten dönüyor. Federasyonla böyle ahmakça işlerle uğraştırıyor seni. Futbolcun kavga ediyor. Yani bir dizi akıl almaz şeyler var. En sonunda dedim ki ya kardeşim bu işte bir şey var. Bu işte bir şey var. Vallahi kusura bakma, burada bir cenabetlik var herhalde. Ya gidin kardeşim, yani başkan, maşkan, yöneticiler, yöneticiler abi, teknik direktör, yerli futbolcular aslında bir Galatasaray hamamına gitsinler abi. Böyle bir 40 tas su döksünler başlarından, bilmem ne, bir yıkansınlar ya. Böyle bir şey var mı? Bu kadar şanssızlık olur mu? Hani şanssızlık tam beceriksizlik diyeceğim de zaten bu futbolcular becerili kardeşim. Beceriksiz olsalar zaten Galatasaray'a gelmezler. Beceriksizlik bir olur, iki olur. Bu ne ya? Canlı alıyor gidiyor, kale boş. Lan gol olsun kaleciden. Alıyor gidiyor boş, vuruyor boş kale. Tamam gol diyorsun, pat direkten. Ulan öbürü vuruyor, ne bileyim Arnold vuruyor direkten, bilmem kim vuruyor direkten. Ya yeter kardeşim. Lan boş kale diyorsun, vur ulan boş kaleye diyorsun. Adam dağlara, taşlara, tribünlere vuruyor. Vay anasını ya. Vay anasını. Ha diyeceksiniz ki şimdi ama adamlar kendi kalesine at. Ya bir kere de kendi kalesine atsınlar ya. Bırak ilahi adalet işte. Bu kadar artık yani. Adamlar geldiler resmen kök söktürüyor. Nasıl kök söktürüyor? 5-6 olacak maç. 5-6 mı olacak maç abi? Öbürü de geliyor abi. Şimdi Fenerbahçe'nin de 5 attığı maça bakın abi. Adam getiriyor, pası veriyor. Vuruyor. Kalecinin kolunun altından geçiyor. Onun oradan geçiyor. Buradan geçiyor. Tamam atsın, bir şey dediğimiz yok. Tamam o da <laughs> Türk takımı sonuçta tur atlasın. Bir şey dediğim yok. Tur atlasın abi, ben ona bir şey demiyorum. Tur atlasın ki şu puan muan meselesi bilmem ne. Yani sonuçta Türk futbolu için. Ha inanın bana ya, bu sene Fenerbahçe ile Galatasaray UEFA Kupası'nda final oynasa vallahi şeyim yani, çok da hoşuma gider. Çok da keyif alırım yani. Oynasın abi. Hak eden kazansın. Nasıl olsa Avrupa maçı olacağı için içeride federasyonun bir dahili olmayacak. Yabancı hakemler onlar bunlar olacağı için hak eden kazanır ya. Hak eden kazanır. Her halükarda UEFA Kupası da Türkiye'de kalır. Yani ama neyse şimdi bunu geçelim de sonuç itibariyle baktığımız vakit Galatasaray'ın böyle bir şanssız durumu oldu. Yani bu şanssızlıkların artık bitmesi lazım. Bu şanssızlıkların bitmesi için de bu cenabetliğin bitmesi lazım. Nasıl kura? Ya kura çekiyorlar abi. Ya gidiyorsun kardeşim, Lazio'yu çektim. Ben şunu dedim ya kendi kendime. Ya İspanyol ve İtalyan takımı istemiyorum dedim kendi kendime. Ondan sonra abi gittik Cuma'ya, kurallar çekildi bilmem ne, geldik. Baktım daha kafadan Lazio abi. Ulan dedim bir de şimdi İspanyol varsa. Hadi İspanyol, Fransa'da şampiyonluğu oynayacak olan bu Marsilya var. Peşinden Rusya'nın en iyi takımlarından biri Lokomotiv Moskova var. Ulan yuh be. Yuh, çeke çeke bunları mı çektiniz? Öbür taraftan da abi kimler neyi çekiyor? Fenerbahçe'nin çektiklerine bak abi. Frankfurt, Almanya'nın ikinci derecede takımı. Antwerp, Tamam çıksın, tamam alsın gitsin başı. Neyse bir şey de dediğimiz yok ya. Niye çıktı demiyoruz. Yani diyorum ki Galatasaray'daki KURA şanssızlığı, diğer yaşananlar, federasyon, o bu, saha içi kavgalar, oydu buydu abi. Artık bunlar şöyle bir bitsin. Bir oh diyelim ya. Saha dışı faktörleri buramıza kadar getirdi ya. Harbiden buramıza kadar getirdi. Artık Galatasaray'ın da bir şekilde silkeleniyor olması lazım. Kendine gelmesi lazım. Gücünü artık sahada göstersin ya. Bu ne ya? Bir sürü saha koşullarıyla. Al işte başkanlığı ceza kuruluna verirler. Yok savunma ver. Yok bir şey ne. Galatasaray'a haraç kesmeler. Her türlü rezalet. Ya arkadaşım bu Galatasaray Türkiye'yi temsil ediyor. Türk takımı. Adam bir şey kutluyor. Rizespor kutluyor abi. Fenerbahçe'yi kutluyor. Galatasaray'a yok abi. Lan Allah Allah. Nasıl bir şeysiniz lan siz? Nasıl adamsınız? Hangi kafayla şey yapıyorsunuz? Fenerbahçe televizyonunda adam diyor ki grup kuralları çekilecek diyor. İşte diyor burada diyor sadece diyor UEFA kupasını almış diyor. 32 takım içinde diyor. Sadece diyor 4 tane takım var diyor. Sayıyor sayıyor Galatasaray'ı saymıyor. Lan yuh artık ya. Lan Galatasaray da aldı bu UEFA kupasını, Süper Kupayı. De ki Galatasaray da aldı de. Türk takımı aldı, tamam kıskanırsın edersin. Ben ne diyorum şimdi, Fenerbahçe'de başarılı olsun, yürüsün gitsin diyorum Avrupa'da. Hatta Galatasaray'la Fenerbahçe final oynasın diyorum. Ne var şimdi bunda? Ulan ahmaklar, söyleseniz dilinize mi yapışır? Söyleyemiyorlar. Böyle işte bunların kafa yapısı bu arkadaşım. Bu kafa yapısıyla biz nereye varacağız? Ha bu arada tabii Galatasaray'da çok güzellikleri de görmedik değil arkadaşlar. Maçtan sonra çok güzel keyifli görüntüler vardı. O görüntüler beni ilerisi için çok umutlandırdı arkadaşlar. Galatasaray'da hani bir takım havası, bir arkadaşlığın yeniden oluşması, birlik, beraberlik, heyecanın sanki bunların hepsinin geriye geldiğini görür gibi oluyoruz arkadaşlar. Bu çok keyifli bir şey. Şimdi şu Alparslan'la arkadaşlar şeyin bir görüntüsüne bir bakın ya. Kaleci Muslera'nın. Bakın arkadaşlar, bakın nasıl bir sevinç, nasıl bir coşku yapmışlar. Çok hoşuma gitti yani. Bu güzel bir şey. Bu güzel bir şey. Alparslan'ın gerçi konuşmaları da var. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Kaptanını, yeni gelmiş olan futbolcu kaptanıyla böyle iç içe, böyle güzel görüntüler sergileyebiliyor. Bu hakikaten benim adıma hem sevindirici hem de Galatasaray'ın bundan sonraki arkadaşlığı, takımdaşlığı adına çok daha güzel. Şimdi bir başka görüntü daha var arkadaşlar. Lütfen buna da bakın. Burada da yine bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şu güzelliğe bakın.
Çok güzel ya. Çok güzel. Bakın Kerem de geliyor. Onları kutluyor. Gerçekten işte budur yani. Budur. Arkadaşlar Anholt'la Alparslan'ın sevincinin gerçekten güzel görüntüleri vardı. Alparslan'la yine Muslera ile ilgili görüntüler vardı. Bakın şöyle de bir değişik açıdan var yine.
Rakibe ama devre arasında soyunma
Bir ona da bakalım isterseniz. Çok keyifli ya. Ben bunlardan çok keyif aldım.
odasında yine Fatih Hoca'nın o sihirli dokunuşları, o sihirli söylemleri devreye girdi.
Bakın.
Sanki ilk yarı ile ikinci yarı arasında bambaşka bir takım vardı.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte bu çok güzel ya.
Alparslan, Taylan arasından bir gol yedi.
Bu görüntüler harbiden beni çok etkiledi.
İlk yarı
Çok keyif aldım bunlardan. Bu arada size başka bir görüntü daha göstermek istiyorum. Bunları özellikle göstermek istiyorum. Çünkü takım olmak böyle bir şey arkadaşlar. Bu görüntüler çoğalırsa o zaman işte birliktelik, beraberlik oluyor. Giresun'da bu Marcao'nun ve Kerem'in yaşadığı olaylar yaşanmıyor. Maçtan sonra Galatasaray televizyonunda bakın şöyle çok keyifli bir görüntü vardı.
Teşekkürler, teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Bayramlar. Teşekkürler, teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Bayramlar.
Şimdi Luyindama'nın halini görüyorsunuz değil mi? Luyindama kazanılmış olan maçı gruplara kalınmış olmayı bir bayram gibi görüyor ve bayramın ne olduğunu biliyor. Onu biliyor. Buradaki arkadaşlarla onu böyle güzel dolu dolu paylaşabiliyor arkadaşlar. Şimdi bunlar güzel şeyler. Bunlar çok güzel şeyler. Bu arada bir güzel görüntü daha var. Onu da ben sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok kısa bir şey ama gerçekten beni yine etkileyen görüntülerden biri. Ben bu kadarının olduğunu bilmiyordum. Bakın şimdi burada Boy'un bir görüntüsü var arkadaşlar. Bakın Boy ne yapıyor? Lütfen izleyelim. Gördünüz değil mi? Boyun da böyle burada güzel bir görüntüsü var. Ve devam ediyorum. Başka bir görüntü daha getireceğim şimdi sizlere. Önce arkadaşlar Fatih Terim'in Hatay maçından sonraki şu sevincini görelim. Bakın şu sevincini görelim. Aynısını Rangers maçından sonra da oldu. Bunu gördük mü şimdi? Bununla ilgili söyleyeceğim var. O yüzden arkadaşlar bu görüntüyü gösterdim. Şu fotoğrafa bakalım arkadaşlar. İşte tur, büyük sevinç böyle bir şey. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Başka bir fotoğraf daha var. Onu da göstereceğim. Görün arkadaşlar, hocanın sevincini görüyorsunuz değil mi? İşte hani diyoruz ya 70 yaşına gelmiş, hep benim söylediğim buydu. Evet, 70 yaşına gelmiş hoca eğer bu sevinci yaşamaya başladıysa demek ki Galatasaray adına, yarınlar adına çok güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Çok güzel gelişmeler olacak. Bu arada bir başka fotoğraf daha var. Şu fotoğrafa da bakalım arkadaşlar. Ben bu fotoğrafta çok farklı mesajlar görüyorum, farklı güzellikler görüyorum. Sizi bilmem ama dikkatle bakın, eminim sizler de göreceksiniz.
Arkadaşlar en önemlisi burası. İşte takımın sevincine bakıyoruz. Bakın arkadaşlar. Takımın nasıl sevindiğini burada bir lütfen görelim. Görelim. Giresun'da yaşanan tatsız olayı şimdi bunun üstüne getirin koyun. Nasıl bir birliktelik var? Nasıl bir takım olma özelliği var? Galatasaray nerelere doğru gidiyor? İşte şimdi bunlara bakarsak çok daha iyi anlıyoruz. Çok daha iyi anlayacağız. Gerçekleri çok daha iyi göreceğiz. Takım olmak böyle bir şey arkadaşlar. Takım oldun mu arkası gelir. Arkası gelir, devamı gelir. Avrupa'da büyük başarı gelir. Ben ne dedim? Avrupa Fatihi Galatasaray geliyor. Kıskananlar çatlasın, savulun, açılın. Galatasaray geliyor. Galatasaray güçlü geliyor. Galatasaray inançlı geliyor. Galatasaray taraftarıyla bütünleşerek geliyor. Taraftar havaya girecek. Galatasaray güçlü. Sahada güçlü bir Galatasaray var. Hocasıyla, futbolcusuyla, başkanıyla, yöneticileriyle güçlü, mesajlı duruşlar sergilenecek arkadaşlar. Karakterli, kişilikli duruşlar sergilenecek ve bu Galatasaray inşallah Allah'ın izniyle büyük başarılara doğru yelken açacak. Bakın görün, yelken açacak. Lazio Marsilya, Lokomotiv Moskova'nın gruplarda olması hiç önemli değil. Galatasaray Avrupa Şampiyonluğu'na giderken İtalyan takımlarını, İspanyol takımlarını, Alman takımlarını, İngiliz takımlarını bir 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 ezerek geçmedi mi? Onların üzerinden geçmedi mi arkadaşlar? Hepsinin içinden geçmedi mi? Geçti. O zaman konuşacak bir şey yok. O zaman dünü hatırlayacağız. Hep ben ne derim? Dünü unutan yarını göremez. Biz dünü unutmayacağız. Dün neler olduğunu bileceğiz. Yarınlarda büyük başarıların nasıl elde edileceğini de işte size deminden beri göstermeye çalıştığım o fotoğraflarda, o güzel görüntülerde çok rahatlıkla görüyor olmanız lazım. Mesajları almış olmanız lazım. Bütün takımlara, evet 3 takımımız yoluna devam ediyor. 3 büyükler olarak adlandırdığımız takımlar yoluna devam ediyor. Biz hepsine başarılar dileyelim. İnşallah büyük başarılar elde edilir diyoruz. Ama Galatasaray'ı kıskanıyorlarsa o zaman diyecek de çok fazla bir şey yok. Herkes aslında taşıdığı sorumluluğu bilse, herkes yerini bilse, rütbesini bilse, fazla ileri gitmese o zaman çok daha güzel olur ama diyecek de çok fazla bir şey yok. Ukalalık yapanlar, kıskananlar, her türlü rezilliğin altına imza atanlar ki bunları Türk futbolunun başındakiler yapıyorsa, Türk futbolunu yönetenler yapıyorsa, Galatasaray'a her türlü düşmanlığı, kini, nefreti, öfkeyi kusuyorlarsa rakiplerin de yapması kadar doğal bir şey yok. Örneğin Rizespor'un Fener'i kutlayıp Galatasaray'ı kutlamaması falan gibi.
Her neyse arkadaşlar, noktayı koyuyoruz. Benim ne demek istediğimi anladınız. Galatasaray inşallah bundan sonra şanssızlıklar zincirini de kırmış olacak. <laughs> Kırmaları için de bir Galatasaray hamamına başkan, futbolcular, teknik direktör, teknik ekip bir uğrasın diye tavsiyede bulunuyorum kendilerine. Arkadaşlar hepinize en içten sevgiler, selamlar gönderiyoruz. İnşallah Kasımpaşa maçıyla Galatasaray yepyeni bir başlangıcı daha yapacak. Morutanlı, Çikildaoğlu, Nelson'lu güzel bir başlangıç. Sonra milli takım arası, sonra Trabzonspor maçı, sonra Ali Sami Yen'de. Bu senenin ilk maçı Alanya maçı arkadaşlar. Alanya maçı, işte orada bambaşka bir Galatasaray'ı hep birlikte keyifle izliyor olacağız. Arkadaşlar devamı gelsin dileyelim. Dualarınız, destekleriniz hep olsun. Eleştirileri falan şimdilik bir kenara bırakıyoruz. Gördüğümüz aksakları, yanlışları, kusurları iyi niyetle onarıcı olma adına, telafi edici olma adına söyleyelim. Ama daha fazlasını lütfen kurcalamanın şu anda hiç anlamı yok, hiç zamanı değil. Zamanı gelince hesaplaşılacak, eleştirilecek durum varsa onu hep birlikte eleştiririz, konuşuruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı da lütfen unutmayalım. Hoşça kalın kardeşlerim.